Merhaba çocuklar. Bugün renkleri pekiştireceğiz. Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı balık. Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir uçak. Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir otobüs. Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir kitap. Sarı nesneyi seçin. Doğru. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir gül. Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir tişört. Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir araba. Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir balon. Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir yumurta. Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir ayakkabı. Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir motor.
Sarı nesneyi seçin. 5, 4, 3, 2, 1. Doğru çocuklar. Sarı bir telefon. Tebrikler çocuklar. Bir sonraki pekiştirme videosunda görüşürüz.